Okullardaki mevcut kantinlerin tutumları ve beslenmeleriyle alakalı yapılan beslenme do-, de, şey, dostu okullar denetim formu doldurularak geçerli puanı alan okullarımızın sertifikaları burada var. Bu okullarımızı tebrik ediyoruz. Bu öğrencilerimizin, gelecek nesillerin sağlıklı beslenmesi, bundan sonraki hayatlarını idame ettirmede en azından okullardan herhangi bir olumsuz beslenmeye katkı sağlamayacak ortamların oluşturması bizim için sevinç verici. Var olan okullarımız var. Halihazırda beslenme dostu projesi kapsamında belgesi olanlar, bunlara beş okulumuzun da katılmış olması bizi mutlu ediyor. Bundan dolayı katkı sağlayan tüm idareci arkadaşları tebrik ediyoruz. Burada bir ayrıntı var. Genellikle yeni okula idareci olarak başlayan arkadaşlar var. Onların da bu tür, e, bir aktiviteyle, başarıyla başlamaları onlar için de daha bir güzel olacaktır. Onları da tebrik ediyoruz. Mevcut olan zaten iki yönetici arkadaşımız var. Onların katkılarıyla bu süreç tamamlanmış. Şimdi de bunun, e, belgesi takdim ediliyor. Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmış belgelerimiz. Buyurun.
Siz de birkaç bir şey yapalım mı?
Evet.
Hocam buradayız.
Tebrik ediyorum. Ben hocam buradayım.
Şöyle güzel bir poz verin.
Teşekkür ederim.
Bakalım.